Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Günlük bursları paylaşmaya devam ediyoruz. Güzel haberleri de sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Onlardan bir tanesi 2024-2025 eğitim öğretim yılı için öğretmenlik bursu dediğimiz MEB bursu vardı ya, işte bunun sonuçları açıklandı. Açıklamalara linkini bırakacağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinden e-devlet şifrenizle öğrenebilirsiniz. Şimdi buraya kadar güzel. Bunu kimler alıyordu ve bundan sonrası için neler yapması gerekiyor? Bakın arkadaşlar, bu bursu 5000 kişi alacak Türkiye'de ve bu burs şu anda 2000 lira. Ocak ayında da artırılacak yaklaşık enflasyon oranı kadar. Öğretmenlik tercihlerini ilk 5'e yazanlar ve bu 5000 kişilik kontenjana girebilenler bu bursu kazandılar. İsimlerini kontrol ederler. Ancak ismi çıkan arkadaşlarımız, eğer kyk burs başvurusu yapmazsanız burs hakkınızı kaybediyorsunuz. Kyk burs ve öğrenim kredisi başvuruları henüz başlamadı. O herkesin aynı anda yaptığı başvuruları yapacağız. Yani ön lisansların, yüksek lisansların, doktoraların, herkesin yılda bir defa başvuru hakkı var. Tabii daha önce almamış olanların o başvuruyu yapacağız. Bu MEB bursunu kazananların mutlaka kyk bursu başvurusu yapması gerekiyor. MEB bursunun hangi branşlara verildiği ile ilgili geçtiğimiz günlerde videolarımız vardı. Onlara bir göz atabilirsiniz. Zaten bunun şu anda başvurusu olmuyor. YKS tercihlerini yaparken ilk 5 sırada öğretmenliği yapanlar onlara verilmiş oluyor. Bu arada eğer bu bursu kazanamamışsanız üzülmenize gerek yok. Zaten kyk kurum olarak bu bursu ödüyor. Adının MEB bursu olmasına gerek yok. Yine kyk başvurusu yapacaksınız. Belki size de kyk bursu çıkacak. Zaten çıkmasa bile öğrenim kredisi çıkıyor ki onun da faizi olmadığı için para enflasyon karşısında eriyip yıllar sonra kaybolup gidiyor gibi bir şey. O bakımdan onu da önerdiğimi her defasında söylüyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağım. Şimdilik hoşçakalın.